Arkadaşlar bir matrisin rankından devam ediyoruz. Bir matrisin lineer bağımsız satır veya sütun vektörlerinin sayısına matrisin rankı diyoruz arkadaşlar. Matrisin rankı hesaplanırken matrise elementer satır veya sütun işlemleri uygulanarak matrisi üçgensel matrise dönüştürüyoruz. Elde edilen üçgensel matriste sıfır vektöründen farklı satır ve sütun vektörlerinin sayısı matrisin rankına eşittir diyoruz arkadaşlar. Örnekte açıklamaya çalışalım. A matrisi 1, 2, 1, 2, 5, 1, 1, 3, 0, 0, 4, eksi 4, 3, 11, eksi 2. Matrisinin rankı nedir arkadaşlar? İse rank A nedir? Çözüm olarak arkadaşlar şunu aynen buraya yazalım bir. 1, 2, 1, 2, 5, 1, 1, 3, 0, 0, 4, eksi 4, 3, 11, eksi 2. Şimdi arkadaşlar şurada ilk işlem olarak satırları üçgen matrisi neydi? Şu köşegenin altta veya üstte kalan alanlar sıfır olacaktır. Üçgen matriste köşegenin üstündeki ve altındaki elemanların hepsi sıfır olacak arkadaşlar. Bunu yaparken burada satırlarda işte birbirine ekleyip çıkartma yapabiliyoruz arkadaşlar bu işlemi yaparken. Şuraları sıfır yapacağız. Şurayı nasıl sıfır yapabiliriz? Birinci satırı eksi 2 ile çarpıp ikinci satırda toplarsam arkadaşlar eksi 2 ile birinci satırdaki birinci satırla çarpıp ikinci satırla topluyorum arkadaşlar. Bu şekilde gösteriyorum ok üzerinde. Eksi 2 ile 1'i çarptığımda eksi 2 artı, yani üst satır değişmeyecek. Onu isterseniz aynen yazalım. 1, 2, 1, 0, 3. Birinci satırı eksi 2 ile çarptım, eksi 2. İkinci satırı topladım. 0 yaptı arkadaşlar. Eksi 2 ile çarptım. Eksi 4 artı 5 1 yaptı arkadaşlar. Eksi 2 artı 3 1 yaptı. 0 eksi 4 yaptı.
0 toplayıp artı 4 yaptı pardon. Yine eksi 6 artı 11 daha artı 5 yaptı arkadaşlar. İkinci satırda şurayı da 0 yapmak için direkt birinci satır eksi 1 ile çarpıp üçüncü satır ekleyelim arkadaşlar. Birinci satır eksi 1 ile çarptığımda eksi 1 artı 1 0. Eksi 2 artı 1 1. 1 artı 0 1. Pardon, eksi 1 artı 0 eksi 1. Şurası da eksi 1 olacak. Çünkü eksi 2 artı 1 olacak. 0 artı eksi 4 eksi 4 olacak. Burası da eksi 3 eksi 2 daha eksi 5 olacak arkadaşlar. Bu aşamadan sonra şu oku şöyle yazayım. Şuradan devam edeyim. Şunları nasıl sıfır yapabilirim arkadaşlar? Buna bakacağız. Bunu da yaparken direkt ikinci satırla üçüncü satırı toplayınca şununla şunu toplayınca direkt oralar sıfır oluyor zaten arkadaşlar. 1, 2, 1, 0, 3, 0, 1, 1, 4, 5 toplayınca 0, toplayınca 0, toplayınca 0, toplayınca 0, toplayınca 0 yaptı arkadaşlar. Bu durumda şu üçgen matrisi köşegenlerden sonrası 0 olan kısmı bulduk arkadaşlar. Elde edilen matris de 0 matrisinden farklı olduğu için farklı 0 matrisinden farklı iki satır olduğu için burada A'nın matrisinin rankı 2'dir diyoruz arkadaşlar. Bunu da zaten rank A eşit 2 şeklinde buluyoruz, yazabiliyoruz arkadaşlar. Birleştirilmiş ve yani arttırılmış matris. Burada arkadaşlar A ve B satır sayıları aynı olan iki matris olmak üzere A ve B matrislerinin elemanları yan yana yazılarak elde edilen matrisleri diyoruz. Birleştirilmiş matris. A şöyle nokta B şeklinde gösteriyoruz. Mesela örneğin <clears throat> işte A matrisi 3, 0, 1, 1, 2, 1, 1, 1, eksi 1 ve B matrisi 2, eksi 2, 1, 1, 0, 1, 4, 4, eksi 2 arkadaşlar. Birleştiriş matrisi Eşittir 3, 0, 1, 1, 2, 1, 1, 1, eksi 1. Şöyle nokta nokta 2, eksi 2, 1, 1, 0, 1, 4, 4, eksi 2 oluyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde diğerlerini de bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Bir matrisin tersi nedir arkadaşlar? Bir matrisin tersi de arkadaşlar neydi? A matrisi A, I, J, N çarpı N. Bir kare matris olmak üzere A çarpı B eşittir B çarpı A, bu da eşittir I, N. Eşitliğini sağlayan B matrisi varsa arkadaşlar B matrisine A matrisinin ters matrisi denir ve A'nın tersi şeklinde gösteriliyor arkadaşlar. Örneğin A matrisi 3, 1, 2, 1, A matrisi bu şekilde ise A matrisinin tersi nedir arkadaşlar? Bunu bulalım. Arkaya yazalım hatta. A matrisi 3, 1, 2, 1 ise A'nın tersi nedir arkadaşlar? Şimdi A'nın ters matrisine ters A eksi 1 yani A, B, C, D diyelim arkadaşlar. Bu kabul yapalım. Neydi? A ile A'nın tersinin çarpımı, matrisinin çarpımı I olacaktı arkadaşlar. Yani A matrisini 3, 1, 2, 1, A'nın tersini ne dedik? A, B, C, D dedik arkadaşlar. Bunların çarpımı I olacak. I dediğimiz neydi arkadaşlar? Birim matristi. Köşegenleri 1, diğerleri 0 olan matristi. Köşegeni 1, diğerleri 0 olan matrislerdi arkadaşlar. Bunu bulduktan sonra çarpımda ne dedik? Yazalım yine. 3A çarpı 2C. 3A pardon artı 2C. İkincisi 1A artı 1C. Yani A artı C. Öteki neydi? 2 B pardon 3B çarpı 2D artı 2D, sonraki de 1B artı 1D arkadaşlar. Yani B artı D eşit 1, 0, 1, 0, 1. Buradan sonra arkadaşlar eşitlik varsa ne dedik? Şu şuna, diğerleri birbirlerine eşit arkadaşlar. 3A artı 2C eşittir 1. 3B artı 2D eşittir 0. A artı C eşittir 0. B artı D eşittir 1. Şu ikisinden A ve C'yi, şu ikisinden B ve D'yi bulalım. 3A artı 2C eşittir 1'den A artı C eşittir 0. Şurayı 3 ile çarparsam 3, 3 yine 0 olur. Eksi, eksi yine 0. Bu gitti. Eksi C eşittir 1. C eşittir eksi 1. C eşit eksi 1 ise A eşittir artı 1 arkadaşlar. Ondan sonra şurayı da gene 3B artı 2D eşittir 0. B artı D eşittir 1'den 3, 3, 3 eksi, şurayı da eksi yapalım. Şurası da eksi. Bunlar gitti. Eksi D eşittir. Şurası 0. Eksi 3 D eşittir 3. D eşit 3 ise B eşit eksi 2. Ne oldu? A'nın tersi neydi? A 1, B eksi 2, C eksi 1, D 3 şeklinde bulmuş olduk arkadaşlar. Bunun dışında herhalde son başlığımız burada. Elementer satır işlemleriyle ters matrisin elde edilmesi. Matrislerdeki son başlığımız. Elementer satır işlemleri ile ters matrisin elde edilmesi. Arkadaşlar A n çarpı A n çarpı n tipinde kare bir matris olmak üzere A matrisinin ters matrisi varsa elementer satır işlemleriyle aşağıdaki şekilde ifade ediliyor. Birincisi A birleştirilmiş matris vardı burada. Gene I birim matris. A, I birim matrisi yazılıyor arkadaşlar ilk olarak. İkincil olarak da Birleştirilmiş matris üzerinde elementer satır işlemleriyle A matrisi birim matrise dönüştürüldüğünde A matrisi A-1 matrisine dönüşmüş oluyor arkadaşlar. İkincisinde de. Birleştirilmiş matris üzerindeki elementer satır işlemleriyle A matrisi birim matrise dönüştürüldüğünde I matrisi de A'nın tersi ne dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Örnekte bunu açıklamaya çalışalım, pekiştirmeye. A matrisimiz 3, 0, 2, 1, 1, 2, 0, 2, 1 şeklinde ise matrisin tersi nedir arkadaşlar? Hemen birleştirilmiş matris yazıyoruz bir tane. A, I eşittir 3, 1, 0, 0, 1, 2, 2, 2, 1 şeklinde yazdık. Ve kapatalım. Birim matris neydi? Aynı sayıda 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Köşegenleri 1, kalanları 0 olan matristi. Birim matriste. Bunu da kapattık. Ne yapacağız arkadaşlar? Birinciyi, üçüncüyü eksi 1 ile çarpıp birinciyi ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani şu işlemi birim matrise çevirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Birinciyi yani şurayı 1 yapacağız. Yani şu kısmı şuraya kaydırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şurayı birim matrisi yapmaya çalışıyoruz. Burası birim matrisi olduğunda burası da A'nın tersi olmuş olacak arkadaşlar. Burayı 1 yapmamız için şurada bir 2'miz var. Dediğimiz gibi şu oku buradan yazıyorum. Şuradan devam edeceğim arkadaşlar. Eksi 1 üçüncü satırı eksi 1 ile çarptık. Birinci satırı ekleyeceğiz arkadaşlar. 3 eksi 1 eksi 2 1 olacak. Yazalım. 3 eksi 2 1 1 eksi 2 eksi 1 eksi 3 Pardon, şurayı eksiyle çarpıyoruz arkadaşlar. Üçüncü satırı kafam karıştı gene. 3, eksi 2, 1, 1, eksi 2, eksi 1, 0, eksi 1, eksi 1. Yine burası 1 oldu. Şuraya noktayı gene bölelim. Burası 0 oldu. Burası da 0, eksi 1, eksi 1 oldu. Şu kalanları aynen yazıyorum. 0, 1, 2, 0, 1, 0. Şu kalanları gene 2, 2, 1, 0, 0, 1 şeklinde aynen yazıyorum. Yine devam etsin. Şimdi birinci satırı eksi 2 ile çarpıp üçüncü satıra ekleyeceğiz arkadaşlar. Şurayı 1 yapacağız. Eksi 2 ile birinci satırı çarpıp üçüncü satırı ekleyeceğiz. Yani şurası eksi 1, eksi 1, eksi 1, 1, 0, eksi 1 değişmeyecek. 0, 1, 2, 0, 1, 0, şurası değişmeyecek. 0, 1, 2, 0, 1, 0. Şurayı birinci satırı eksi 2 ile çarptığımda eksi 2 artı 2 daha 0 yapacak arkadaşlar. Eksi 2 ile 2, eksi 2 ile eksi 1 çarptığımızda 2, 2 artı 2, burası 4 yaptı. Eksi 1 ile eksi 2 çarptığımızda 2 artı 1, burası 3 yaptı. Eksi 2, burası eksi 2 yaptı. 0, 0, 2 artı 1, şurası da 3 yaptı arkadaşlar. Daha sonra şurası eksi 1'di, şurası 1 arkadaşlar. Şurayı 0 yapmamız için ne yapmamız gerekiyor? Şurayı ya da şu ikinci satırı eksi 4 ile çarparsam, bunu toplarsam 0 yapar. Şuraya 0 yapacağım arkadaşlar. Şuraya sıkıştırmaya çalışayım. Burası kağıt yetmeyecek. Eksi 4 ikinci satırla çarpıp 3'e ekleyeceğiz arkadaşlar. Doğal olarak neydi? Üstler değişmiyordu. 1, eksi 1, eksi 1, 1, 0, eksi 1. Ondan sonra burada değişmeyecek. 0, Şurası 1, 0, 1, 2, şurada nokta nokta arkadaşlar. 0, 1, 0. Ondan sonra ne dedik? Eksi 4 ile ikinci satırı çarpıp bu tarafa ekleyeceğim arkadaşlar. Eksi 4 ile şurası 0 artı 0, burası 0. Eksi 4 ile çarpma. Eksi 4 artı 4, burası 0. Burasını eksi 8 artı 3 eksi 5. Burası 0 eksi 2 eksi 2. Ondan sonra şurası eksi 4 0 eksi 4. Şurası 0 artı 3 3. Burayı da 0 yaptık arkadaşlar. Şimdi şurayı şu satırı eksi 1 bölü 5 ile çarpalım. Şurayı 1 yapalım. Şu köşegende 1, 1, 1 olması için. Şöyle yapalım. Eksi 1 bölü 5 ile 3. satırı çarpalım. 1, eksi 1, eksi 1, nokta nokta nokta, 1, 0, eksi 1. 0, 1, 2, 0, 1, 0. Ne yaptık? Eksi 1 bölü 5'te çarptım. Burası 0. Tamam. Burayı gene 0'la çarptım. Burası 0. Burası eksi 5'te eksi 1 bölü 5'i çarptım. Burası 1 arkadaşlar. Ondan sonra şurası eksi 2 eksi 2 ile 1 bölü 5'te çarpımı artı 2 bölü 5. Burası 4 bölü 5. Burası da 3 bölü 5. Ama eksi olacak arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ne kaldı? Şunu 0 yapacağız. Üçüncü satır. Üçüncü bir saniye. Üçüncü satır eksi 2 ile çarparsam şuraya 0 yapmak için ve ikinci satırla toplarsam burası 0 olacak arkadaşlar. Eksi 2, üçüncü satırı ikinci satıra yazalım. 1, eksi 1, eksi 1. Nokta nokta. 1, 0, eksi 1.
Ne dedik? İlk üçüncü satırı eksi 2 ile çarptık. 0. Buna topladık mı? 0 arkadaşlar. 0. Buna topladık mı? Burada 1. Bununla eksi 2 artı 2 daha 0 yaptı. Eksi 2 ile çarptım. Burada eksi 4 bölü 5 yaptı. Eksi 4 bölü 5. Şuraya eksi 4 bölü 5 oldu. Gene eksi 8 bölü 5 artı 1. Eksi 8 bölü 1, eksi 3 bölü 5 yaptı. Ondan sonra burayı eksi 3 bölü 5'te bunu topladı mı? Şey çarptı mı? 6 bölü 5 yaptı. 0, 0, 1, 2 bölü 5, 4 bölü 5, eksi 3 bölü 5. Burayı da yaptık arkadaşlar. Şimdi ne derler? Ya bu ya bu. Onlardan birini sıfır yapacağız. Şöyle gene bir ok çizelim. Oradan devam etsin. Şununla şunu zaten toplayıp birinci satır yazarsak direkt sıfır yapıyor arkadaşlar. 3. Satırı birinci satırda toplayıp yazacağız. Birinci satırı yazacağız. 0, 1, 1, 0, eksi 1, eksi 1. Bunda bunun toplamı 0, 2 bölü 5 artı 1, 5, 7 bölü 5. Şöyle nokta nokta ayıralım yine. 0 artı 4 bölü 5, 4 bölü 5, eksi 3 bölü 5, eksi 1 daha, 8 bölü 5, eksi 8 bölü 5. İkinci satır aynen 0, 1, 0, eksi 4 bölü 5, eksi 3 bölü 5, 6 bölü 5. Yani 0, 0, 1, 2 bölü 5, 4 bölü 5, eksi 3 bölü 5 arkadaşlar. Oldu. Son olarak bir şurası kaldı. Bunu da ne yapacağım? 2, ikincisiyle toplarsam o da düzeliyor. 2, 1 toplarsam düzeliyor dedik. 0 ile 1, 1. 1 ile eksi 1, 0, 0, 0, 0. 4 bölü 5, eksi 7 bölü 5, 3 bölü 5. 4 bölü 5 eksi 3 bölü 5, 1 bölü 5, 8, 6 bölü 5 eksi 8 bölü 5 eksi 2 bölü 5. Geldik 0, 1, 0, eksi 4 bölü 5, eksi 3 bölü 5, 6 bölü 5, 0, 0, 1, 2 bölü 5, 4 bölü 5, eksi 3 bölü 5 şeklinde bulunuyor arkadaşlar.
Bunu bulduk. Bunu artık ters çevirdik. Doğal olarak A'nın ters matrisi eşittir şu kısım. Onu da 1 bölü 5 parantezine alırsak şurası 3, 1, eksi 2, eksi 4, eksi 3, 6, yani 2, 5, eksi 3, 2, 5, 3 şeklinde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bunu sınavda sormayacağım böyle bir soru. Bunu giderken karıştırma ihtimaliniz de yüksek olabilir. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.